Üreten, düşünen ve kendini var etmeye çalışan insanlarla bir araya gelip ortaklaşa bir şey üretmek oldukça keyifli. İnsanı çok verimli hissettiriyor. O yüzden bulunduğum konumdan ve katıldığım programdan çok mutluyum. İyi ki. <laughs> Merhaba, ben Damla Yalçın. bin dokuz yüz doksan beş yılında Ankara'da doğdum. Ankara Güzel Sanatlar Lisesi'nde resim bölümünü okuduktan sonra birincilikle mezun oldum ve sonra Marmara Üniversitesi'nde resim bölümünde okumaya başladım. Okurken yurt dışına çıkma imkanım oldu ve orada disiplinler arası çalışma fırsatı yakaladım. Döndükten sonra yine birincilikle mezun olup bir süre eğitim hayatıma ara verdim. Bu süre zarfı içerisinde yurt içinde ve yurt dışında çeşitli karma sergilere katıldım. iki bin on dokuz yılında da Krankart Galeri ile ilk kişisel sergimi açtım. İsmi Hatırlanamaz Olanın Hafızası'ydı. Onun dışında Moldova ve İtalya'da sanatçı değişim programlarına katıldım ve çeşitli T V programları, sanatçı konuşmalarına dahil olup kendimi anlatma fırsatı yakaladım. Şu anda da Marmara Üniversitesi'nde tekstil bölümünde yüksek lisans yapmaktayım. İşimin ismi Olmak İstediğim Yer. Genel olarak mekan, çocukluk ve bellek üzerine çalışıyorum çalışmalarımda. Ama Genç Sanatçı Fonu'na başvururken mekan üzerine ürettiğim ve yeni yeni çalışmakta olduğum biyotekstil üzerine bir çalışmayla başvurdum. Yerleşme fikri aslında birçok düşünürle birlikte mekanı boş bir kap olarak algılamamızı sağlıyor. Ama Heidegger tam tersi dünya içinde olmak düşüncesiyle insanın ve dünyasında mekanla kurduğu ilişkinin bütüncül bir yapıda olduğunu dile getiriyor. Ben de bu düşünceyle yola çıkarak insanların mekanlarla kurdukları ilişkiyi ele almaya başladım. Farkında olmadan mekana yayılma ve bu yayılmayla birlikte aslında insanın mekanla kurduğu ilişkiyi organizmalar da kendi bulundukları kaplar içerisinde de aynı şekilde üremeye başlıyorlar. Bu farkındalıkla üretmeye başladım. Şu anda da dediğim gibi çalışmakta olduğum biyotekstil olan malzeme SCOBY. Kombucha aslında bir çay türü. En çok da çay olarak tüketiliyor. Orta Doğu ülkelerinde çıkmış bir çay. Fermentasyon yapılarak üretiliyor. İçerisinde SCOBY denen bakteri ve mayalardan oluşan bir yapı var. Bulunduğu kabın şeklini alarak ürüyor. Ben de bunu yaparken kendi yaşam alanlarımın krokilerini çıkartıp onlardan kap yapmak istedim ve o kaplar içerisinde organizmaları büyütmeye çalıştım. İlk denemem maalesef kontaminasyon oluşarak olumsuz sonuçlandı. Çünkü yaşayan bir yüzeyle çalışıyorum ve bunun farkındaydım zaten. Ama denemelerim devam ediyor tabii ki. Dediğim gibi insanın mekanla kurduğu ilişki, o organizmaların mekanla kurduğu ilişki arasında çok yakın bir bağ kuruyor ve bu da malzemenin getirdiği dokusal ve görsel açıdan vegan deri olduğu için insan derisini de çağrıştırıyor ve bunu da bir sonraki işlerimde de kullanmaya devam edeceğim. Yapmakta olduğum çalışmaya da devam ediyorum. Şöyle ıskalamakla kurduğum ilişki, mekanla kurduğum ilişkiyle aslında biraz daha ortak. Çünkü Bize verilen yaşam alanları belli sınırlar içerisinde ve bu sınırlar içerisinde çıkamıyoruz aslında. Hani sabit odalarımız, sabit yerlerimiz var ve bu rutinleşen hayatımızda belki farkına varamıyoruz. Kendi yaşam alanımızda belki farkına varmadığımız birçok yer var ve ıskalamış oluyoruz. Aynı şekilde malzemenin getirdiği bir oluşumsal süreç içerisinde de bu meydana geliyor. Çünkü organizmalarla çalışmak sürecin tamamını öngörmek gibi bir sonuç çıkarmıyor. Bazen proje ıskalanabiliyor, olumlu sonuçlanabiliyor ya da işte dediğim gibi küflenebiliyor, kontaminasyon oluşabiliyor. Bu yakın ilişki başvuru yapmama teşvik etti. Her yeni sergi her zaman yeni bir heyecan doğuruyor benim için. Süreç içerisinde açıkçası birazcık gerildim çünkü yapmak istediğim proje maalesef istediğim sonuca ulaşmadı. Ama neyse ki daha önce yaptığım vegan drillerim oluşmuştu ve onlardan yeni bir fikir yaratıp güzel bir iş çıkardığımı düşünüyorum. Yine mekanla ilişkili bir iş ürettim. Onlarda da farklı zaman dilimlerinde oluşturduğum, bazıları hastalıklı, bazıları sağlıklı SCOBY yüzeylerini kurutup dikerek yeni bir mekan formu oluşturdum. Bunu yaparken de Lightbox kullandım. Çünkü ev içi hissiyatını yaratmak için ışık çok doğru bir kaynaktı benim için. En çok kolektif düşünme ve bir aradalığı hatırlattı bana. Çünkü çok bireysel olmaya başladık. Özellikle yeni yeni bu alanda var olmaya çalışan bir sanatçı olarak oldukça zorluk çekiyoruz. Hem üretim için bir alana ihtiyaç duyma hem de malzemelerin getirdiği enflasyon yüzünden tam istediğimiz gibi üretimler yapamıyoruz. Fakat fon sayesinde çok uzun süredir istediğim projeyi gerçekleştirme fırsatı yakaladım. Aynı zamanda diğer katılımcılarla tanışıp yeni yeni fikirler ortaya çıktı. Süreç benim için oldukça olumlu geçti. Hem yeni insanlar tanıdım hem yeni şeyler öğrendim. Umarım bu proje sürekli artarak devam eder. Böyle bir ağın içerisinde yer almak oldukça mutlu edici. Çünkü üreten, düşünen ve kendini var etmeye çalışan insanlarla bir araya gelip ortaklaşa bir şey üretmek oldukça keyifli. İnsanı çok verimli hissettiriyor. O yüzden bulunduğum konumdan ve katıldığım programdan çok mutluyum. İyi ki. <laughs> Yaşadığımız bu ekonomik buhran içerisinde üretim yapmak ve bu alanda var olmak oldukça zorluyor düşünsel anlamda. Çünkü olmak istediğimiz yerle olduğumuz konum aynı değil. Bu sadece bireysel sanatçılar için değil, çoğu insan için keza öyle. Ama bunu en çok biz yaşıyoruz. Çünkü çok fazla tercih edilen ya da gün yüzünde olan bir alan değil maalesef. O yüzden zorluklarını çokça yaşıyoruz. Ama bu gibi fonlar sayesinde hem üretim arzusu hem de umudumuz artıyor açıkçası. O yüzden yaptıkları projeler varsa kesinlikle başvurup bunun peşinden koşmalarını dilerim. Bugün olmazsa yarın olacaktır ama sadece bir kapı açmak ya da aralamak, eminim karşılarına doğru kapılar çıkacaktır. Genelde kurumlarla kurduğum ilişki sergi bazlı oluyor. Ya başvuru dosyası üzerinden katıldığım yarışma bazlı projeler ya da galerilerin bana teklif ettiği sergi projeleriyle oluyor. Tabii sadece sergi bazlı olduğu için bunun sürdürülebilir bir süreci olmuyor maalesef. Sergi yapıyoruz ve sonraki süreç e, ilişkimiz bitiyor. Bundan sonraki sürecin devam etmesini isterdim.